Çok katlı sahte kontrollü kupür tanıma ve sayma makinesi. Marka C-Tech, model I-Hunter yüz on. on beş para birimli makinamıza kırk para birimine kadar farklı kombinasyonlarda para birimi yüklenebilmektedir. Makine çift cıslı son teknoloji kontrole sahiptir. İmaj ile sahte kontrol kupür tanıma işlemleri yapmakta. Aynı zamanda para sayma makinemizde aynı anda kaç para birimi yüklüyse hepsini saydırabilmekteyiz. Sahte kontrolümüz de aynı anda çalışıyor.